Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sözümü tuttuğum gibi araba yarışı oynayacak Uğur'la. Uğur'umuz burada. Şimdi arabaları detaylı görmeniz için yaklaştırıyoruz kamerayı. Burada arabalarımız. Şimdi açıyoruz. Allah. Neyse düşsün, zaten bunlarla oynayacağım. Oynayacak. Orada var ya. Uğur, al şu arabaları. Tamam, sen onları kur. Arkadaşlar, yorumları okuyamadığımız için şunlardan ikisinden birini yapıyoruz. Uğur, bence şunu yapak. Arkadaşlar, şunu yapmaya karar verdik. Burayı da hepsini topla. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12.
Abi ben şeye
Uğur, 12 tane öne giden şey. Tam 1, 2. Birazcık yardım et. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Arkadaşlar, şimdi burada 12 tane ileri giden yolumuz var. Şimdi yolumuzu yapmaya başlayalım. Bu kaç tane yana gidenimiz var? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 4. Uğur, 8 tane yan. Dur bakayım kaç tane yan var. 3 var. Burada 3 var. 6, 7, 8. Tamam, bunlar yeterli bize. Arkadaşlar, bu da okuldan istenen bayraklarımız. Annem bunları çekeceğinden hiç farkında bile değildim. <laughs> Neyse, hemencik başlayalım. Şimdi şunu ilk önce buraya böyle koyuyoruz.
Uğur bu arada yolları yapmayı bilmediği için arabaları diziyor. Uğur, arabaları diz. Arkadaşlar, detaylı görün diye yaklaştım size. Dur şunları da alayım da geleyim. Şimdi buraya 4 tane koyuyoruz. Sonra şey nerede? Buradan bir tane 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane ileri gidiyoruz. Şimdi 6 tane ileri gidelim. Bir tanesini taktık. 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi 4 tane daha bu yan yanlış mı yöne doğru bakıyor? Arkadaşlar şimdi bir tane sorunumuz çıktı. Bunu ters takmışım. O yüzden bu yerine oturmadı. Şimdi oturdu işte. Bir. 4 tane bundan koyuyoruz. 2. 3. O öbürüsü nerede? Öbürüsünü niye buraya taktın? 4. Şimdi dümdüz yaldıracak. 1, 2, 3, 4, 5. Bu niye hım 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 diye sesleniyorsun? Bildiğin kolayca seslensene. Bunu da böyle taktık mı bitiyor. Şimdi o arabaları getir. Bu öyle getirmene gerek yok.
İki fazla parçamız var burada.
Onları buraya koyak.
Tamam, iki fazla parçayı oraya koyak. Uğur ver. Şimdi büyükler yarışacak. Hangi büyüğü seçmek istersin? Ben bunu seçtim bile.
Ben de seçme.
Aa, Uğur bitmemiş. Benzinlikleri koymamışız ya.
Aa.
Bu şuraya benzinlik. Buraya park yeri. Tamam, işte şimdi bitti. Arkadaşlar.